Allah!
<laughs> Ben çıkardım.
Kim at çıkarttı? Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> At arabası oldu.
<laughs> Dur şu arabayı sileyim de.
<laughs>
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün bomba gibi bir haberle karşınızdayım.
Ne oynuyoruz bugün?
Brookhaven.
Brookhaven. Evet, Brookhaven oynayacağız bugün. Bu Roblox'un içinde bir oyun.
Evet arkadaşlar, ama çok fazla Çince konuşanlar var.
Öyle mi?
Evet.
Evet, bu Roblox dünyasında Brookhaven diye ayrı bir dünya. Burada ne yapılıyor biliyor musunuz? Bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa girdim bu oyuna ve ilk defa oynayacağız. Alisya gördüğünüz gibi oyuna kendini kaptırdı. Hiç bakmıyor bile. Şu an çıldırmış durumda Alisya.
<laughs> Ay baba.
Evet Alisya'cığım, arkadaşlarına ne söylemek istersin oyunla ilgili?
Evet arkadaşlar, bu oyun çok sevilen bir oyun. Ve ayrıca kuaför de var.
Oo, oyunun içinde kuaför mü var?
Evet, oradan saç falan boyatabiliyorsun işte.
Harika. Oo, başka kıyafet falan var mı?
Var var, modacı da var.
Modacı var.
Hatta kapalı çarşıda işte böyle gizli bir oda falan var.
Oo.
Hatta oyunda bomba bile var.
Baya böyle gerçek dünyada oynar gibi oynuyoruz oyunun içinde anladığım kadarıyla.
Arkadaşlar mesela hani biz yerleri falan süpürüyoruz ya, işte böyle süpürgeyle paspastır falan filan. Onlar da var.
Oo, inanamıyorum. Harika bir oyunmuş.
Evet işte böyle havuz, kaydırak falan da var işte böyle parkta.
Hadi o zaman. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu arabanın üzerine nasıl çıktım? Bakar mısın?
Aa!
<laughs>
Atla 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 atla.
Ben bu arabanın üzerine nasıl çıktım?
Bilmiyorum. Dur geleyim. Sen karakterini değişsene.
Ya öyle güzel. Çok havalı görünüyorum. Bindin mi arabaya?
Bindim. Şoför.
Şoför bey, inecek var. Ha. <laughs> Evet.
İndim. Hadi neyse ben karakter... Anam! Dur ben karakterimi değiştireceğim şurada.
Şimdi ne yap?
2 dakika bir bakma, ayıptır, günahtır.
Hadi.
Dur bari şurada değişeyim. Ne yapayım, başka değişecek yer yok. Bari şurada marketin önünde de değişeyim. Arkadaşlar karakterimi ne yapayım? Konuşamadım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Saçımı da yapayım.
Evet, Alisya karakterini değiştirirken ben de burada havuzda yüzeyim biraz.
Baba en azından bir mayolu giyseydin ya.
Öyle ya, akşam akşam mayo yiyemem şimdi.
Aa, bu yüzü tanıdım. Çok izlediğim bir kanalın yüzü bu.
Öyle mi?
Evet. Gerçi ben...
Neyse, şimdi reklamını yapmayalım.
<laughs> Aynen. Aa, bu çok şirin.
Şimdi en heyecanlı kısma geldik.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Tatile çıkacağız.
Tatile çıkacağız.
Evet.
Bayılırım tatile. Hadi çıkalım.
Hadi gel uçağa binelim. Valizini al.
Hadi ben seni takip ediyorum. Tamam, aldım valizimi.
Ya ben yerleri sürtme ya, içindeki şeyleri de bulaşacak şimdi.
Oo, Brookhaven havalanına geldik.
Dur arabayla gitseydik hani.
Sayın yolcularımız, Brookhaven'dan kalkıp Ankara'ya gitmekte olan hoş geldiniz. Lütfen valizlerinizi atınız.
Koyayım. Attım. Gel.
Ben de attım.
Aldım.
Security. Evet, şimdi güvenlikten geç.
Ya dostum. Valizini niye almadın?
Japonya'ya mı gitsek? Ama Japonya iptal olmuş. Oregon'da iptal olmuş. Kansas'a gidiyormuş.
Kansas'ta bir sürü çim varmış ve ayrıca orası tehlikeli bir yermiş.
Öyle mi? Gitmeyelim o zaman. Biz en iyisi Ankara'ya gidelim.
Evet. Burada çok bilindik bir yer var. Türkiye, Anadolu, Dünya. Oraya gidelim mi?
Evet, harika. Türkiye Anadolu Dünya'ya gidelim. Bize lütfen Türkiye Anadolu Dünya'ya 2 kişilik bilet. Çıkırt çıkırt. Tamam, biletleri aldık.
Dur. Şey istiyorlar.
Biletleri mi istiyorlar?
Kimlik numarası.
Kimlik numaram 05235.
Al. Ya şey. Bunun adı ne?
Kredi kartı.
Evet, kredi kartı istiyorlar.
Nereden alıyoruz kredi kartını?
Kredi kartını şuradan alıyorsun.
Neyse, ben nakit ödeyeceğim zaten.
Tamam dur.
Buyurun.
Dur bir gözetleyeyim şu camdan. Kim ne yapıyormuş diye. Oo, kapalı çarşıya girdi biri. Ha, neyse gel gidelim.
Hadi gidelim.
Ay. Hızlanmadan gideceğim ben. Çok hızlanmayı istemem. Ama gerçek hayatta tabii ki seviyorum. <laughs> Gerçek hayatta koşturmayı kim sevmez ki?
Evet. Hadi gidiyoruz.
Bindim. Anam! Anneciğim!
Anneciğim, ne güzel uçakmış bu böyle.
Ama ışıkları. Işığı açacağım. Işıkları kim kapattı?
Evet. Bura nereye? Mutfak. Oo.
Mutfak değil burası. Şuraya valizini koyacağız. Koydum.
Pizza var burada da pizzayı. Oo, ben yemeğimi aldım. Şimdi bu ne? Yemeğimi aldım, gidip servis yapacağım.
Ben şu.
Kuaförüm nereye gittin? Kuaföre mi gittin?
Evet, kuaför şurası. Orası dondurmacı dükkanı, kuaför şurası.
Peki erkekle girebiliyor mu buraya?
Evet, girebiliyor.
Tamam.
Ben şu an saçımı yıkatıyorum.
Ben de şurada saçımın <laughs> rengini değiştireyim.
Ya arkadaşım şey.
Mavi olsun.
Arkadaşım yalnız burası kızların oturması için bir koltuk.
Olsun. Oo.
Arkadaşım kalk, saçımın rengini boyayacağım. Bak saçımın rengi ne güzel oldu.
<laughs> Otur saçını keseyim gel.
Evet, nasıl kesim istersiniz hanımefendi?
Lütfen uçlarından biraz aldırın.
Çıtır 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 çıtır.
Tamam. Bakayım.
Nasıl oldu?
<laughs> Bu ne?
Bence çok güzel oldu.
İsterseniz saçınızın modelini de yapayım.
İsterim, at gördüm sanki dışarıda. <laughs> Bir at gidiyordu uçarak. Uçan bir at gördüm sanki dışarıda.
Evet. Her neyse.
Aa, dışarıda oyun parkı var, hadi.
Bye. İlk giden sona kalan çivi yumurta.
Oyun parkına bayılırım.
İlk önce salıncakta sallanacağım ben. Yuppi, uçuyorum. Uçuyorum. Baba bak ben uçuyorum.
Yuppi.
Yuppi, uçuyorum. Yuppi. Dünyayı uçuyorum. Aa, çiftlik gördüm orada bir adet. Orada bir tane çiftlik gördüm. Aa! Hadi gel tatile çıkalım.
Hadi tatile çıkalım. Neredesin?
Hop. Bak. Allah!
<laughs> Ben çıkardım.
Kim at çıkardı? Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> At arabası oldu.
<laughs> Dur şu arabayı sileyim de.
<laughs>
<laughs> Ay.
Atım, atıma ne yaptın? Nasıl sileceğiz bunu?
Ben arabaya gideceğim çünkü yolumuz.
Yeah.
Oh yeah, kaç be. Geri geri geri. Arıza verdi araba. Geri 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 geri.
Yes.
Çekil, ezeceğim.
Hadi dostum gidelim.
Ay çekil yoksa seni ezeceğim şimdi.
Tık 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 tık. Yeah.
<laughs> Babamın
Cumburlop suya.
<laughs> kızı da bile. Anam! Ben bu adamı biliyorum. Sonunda seni elime geçirdim. Baba çabuk eline silahları al.
Geliyorum. Tık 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 tık.
Baba çabuk eline silahları al. Bu adamla çok kez kaçtık.
Nerede bu adam? Bir şey diyeceğim, bu atlı acaba.
Aa, pardon pardon bu adam değilmiş, yanlış adam.
<laughs>
Anam. Ay neyse. Adamın boşu boşuna günahını aldık. <laughs> Ben drone'a bindim bile.
Bir dakika, nasıl yapacaktık? Drone.
Ben drone'a bindim gidiyorum.
Aa, ne oldu?
Drone'a bindim. <laughs> Ben drone'a bindim gidiyorum.
Düştüm ben, nasıl oldu ya, anlamadım.
Yanına geliyorum.
Durun, beni bırakmayın, durun.
Geliyorum yanına.
Bir şey söyleyeceğim. Biz işi yönlendirebiliyor muyuz?
Hı? Evet.
Ha.
Baba yanına geliyorum.
Harika.
Gördün mü beni?
Neredesin? Göremedim ben seni.
Bak aşağındayım. Beni gördün mü şimdi?
Evet, gördüm.
Gel bak hadi tatilini oraya uçalım.
Aşağı yukarı nasıl yapıyoruz ki?
Ben şu an tatilin oradayım. Yuppi!
Ne yaptın, suya mı atladın?
Ah, şuraya ev yapacağım.
Atla cumburlop suya.
Aa, Roblox'luymuş her neyse bunların.
Hoş gel. Oo, kamp ateşi.
Hadi gel biraz güneşlenelim.
Evet, gece güneşlenmeye bayılırım. Ben şurada bir şeyler içeceğim.
Ben şurada biraz yatacağım.
Lıkır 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 lıkır.
Ben şurada biraz yatacağım.
Nasıl yattın?
Hareketle.
Sen burada uyu o zaman. Ben şurada biraz kamp ateşinde pişmek istiyorum.
Ay dur ya, ben uyumayacağım hemen şimdi. Üstümü giyineceğim, bakma.
Bir şeyin kokusu geliyor ama alamadım. Bu neyin kokusu? Sen bir yanık kokusu alıyor musun?
Evet.
Allah! Yanmışım, yanmışım.
Allah!
Allah! Paçam yanmış.
Anam! Dur söndüreyim yangın söndür.
Suya atlayacağım. Oo.
Yangın var, yangın var.
Yanıyorum. Söndür.
<laughs>
Söndür.
Söndü.
Oh, tamam. Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Bekle ben de şey çalayım adını.
<laughs> Allah!
Allah!
Dondurmacıya girdim.
Anam! Kaç kaç kaç!
Oh no! <laughs>
Bunlar bize baskın yapacak, kaç!
Çıkamıyorum.
Anam! Yandık biz. Yandık biz.
Neyse in hadi gidelim.
Ay kaç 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 kaç. Bize baskın yapacaklardı az öncekiler.
Bu ne? Polis.
Polis merkezi.
Polis merkezi. Polis merkezi. Dinlemedeyim. 92 18 92 18 polis merkezi, tamam. Oo, burada atış poligonu varmış. Şuradan silah alalım, atış yapalım. Burası poligon değilmiş. <laughs> Özür dilerim. Yanlışlıkla polis merkezini basmış olduk.
Evet, bende silah var. Aha, sen. Ben.
Saldırın.
Hey dostum, bana vuruyorsun.
<laughs>
Hayır sen oradan, ben buradan sıkıştıralım. Anam bana vurma.
Sana mı vurdum?
Evet anam.
Allah! Kontrolden çıktı silah. Dondurma atacağım ben buna. <laughs> Gel buraya. Gel buraya, sana dondurma atacağım.
Gel buraya, sana bomba atacağım. Gel buraya, bomba koyacağım. Anam. Zot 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 baskın.
Kaçma, buraya gel.
Kaçma, buraya gel.
Neredesin? Yardıma geliyorum. Neredesin? Deli olan.
Çatıya çıktınız.
Neredesin? Polis merkezinde misin?
Evet, çatıya çıktık şu an.
Geliyorum. Yardıma geliyorum. Kötüleri öldürmeye geliyorum. Çatıya mı çıktın?
Çatıda galiba. Nerede bu?
Adana'ya gidek mi?
Şaban sanki yeki.
Kebabından yiyek. Helikopter nerede?
Bilmiyorum, almışlar götür.
Helikopter çağırın bize.
Polis abi selamun aleyküm.
Polis abi, polis abi. O neydi?
Anam! Bana vuruyor.
Polis mi vuruyor sana?
Evet.
Polis abi yapma böyle şeyler. Polis abi. Geliyorum yardıma. Yoruldum. Vurdu mu seni?
Burada.
Seni hastaneye yetiştireceğim. <laughs> Attım seni. Pardon. <laughs> Hastane nerede? Bak. <laughs> Açılın, açılın.
<laughs>
Hastane nerede? Hah, burada. Açılın, doktor yok mu doktor?
Doktor yok mu? Doktor. Doktor olsana.
Seni ben ameliyat edeceğim. Evet. Şimdi şuradan düğmelerin hepsine basıyoruz ki iyileş. Doktor lütfen yardım et. Sana ne iyi geleceğini biliyorum ben. Al bakayım şunu iç çocuğum.
Ya bu su ya.
İşte bu şifalı su. Seni iyi edecek. Ha, iğne verdi bana. Nasıl kullanacağız bunu sence?
Kullandım işte. Neyce konuşuyor bu?
Arapça.
Arapça mı?
Ya Habibi ya.
Anam! Bu kız da öldü.
Ne?
Bu kız da öldü.
Anam! Herkes <laughs> doktor, herkes öldürüyor. Doktor.
<laughs> Doktor herkes öldürüyor. Oldu. Oldu baba, ses duymadın mı?
Oldu mu?
Hı hı. Kalkılmıyor ki.
Hadi canım. Zıpla.
Okumuyor.
<laughs> Beni mi kandırıyorsun?
<laughs> Sonunda oldu ama.
Kız beni mi kandırıyordun sen? <laughs>
Basmıştım.
Yaşasın, iyileşti. Şimdi ben hasta oldum. <laughs> Ay.
<laughs>
Sonunda iyileştin. Hadi gidelim. <laughs> Hayır.
Yine mi?
Doktor yok mu?
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.